Rüyada tahta sandalye görmek güzel bir döneme girileceğini işaret eder. Rüya sahibinin uzun ve hayırlı bir ömür geçirmesine de işaret eden rüyalardan biridir. Ev değiştirme ya da yeni bir araba almaya da yorulabilir. Hayali kurulan bir şeye sahip olma, işe girme ya da yeni bir ilişkiye başlama yorumu da yapılır. Rüya içerisinde tahta sandalye görmek akrabalar ile ilişkilerin düzelmesi ve iyi anlaşmaya yorulur. Hayali kurulan bir işe girme ya da moral bulma olarak da ifade edilir. Rüyada tahta malzemeden sandalye görmek özgüven kaybı yaşamaya da yorulabilir. Rüyada tahta sandalye görmek ne anlama gelir? Rüyada tahta sandalye görmenin faziletleri arasında kurtuluşa çıkma ya da özgüven kaybı yaşanması yorumu yapılır. Aynı zamanda sağlıklı ve huzurlu bir yaşam sürmeye de işaret eden rüyalardan biridir. Rüyada tahta masa görmek. Rüyada tahta masa görmek moral açısından kişinin düzelmesi, kendisini iyi hissetmesi ve sağlıklı ömür geçirmesi olarak bilinir. Uzun ve keyifli aile yemeklerine de işaret eden rüya çeşitlerinden biridir. Rüyada kırık sandalye görmek. Rüyada kırık sandalye görmek kişinin iş hayatında farklı gelişmeler yaşaması olarak yorumlanır. Arkadaş çevresinin genişlemesi ya da akrabalar ile bir araya gelme olarak da yorumlanır. Rüyada eski sandalye görmek. Rüyada eski sandalye görmek hayallere ulaşmaya işaret eder. Eski bir tanıdık ile karşılaşmak ve iş alanında değişiklikler yaşanması da yorumlanır. Rüyada tahta masa sandalye takımı görmek. Rüyada tahta masa sandalye takımı görmek tüm aile üyelerinin bir arada uzun yaşam sürmesi ve sağlıklı günler geçirmeye işaret eden rüyalar arasına girmektedir.